Arkadaşlar Final Türkiye geneli AYT coğrafya sorularının çözümüne devam ediyoruz. 35. sorumuz küresel etkiye sahip şehirlerle ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır diye bir soruyu içeriyor. Arkadaşlar biz şehirleri etki alanlarına göre kaça ayırmıştık? 3'e ayırmıştık. Ne demiştik şehirler için? Yerel şehirler, yerel, bölgesel, bir de hangi şehirler var demiştik arkadaşlar? Küresel şehirler var demiştik. Küresel şehirler için ne diyoruz? Etki alanı son derece geniş olan şehirler. Örneğin New York, Londra, Tokyo gibi şehirler nasıl şehirler arkadaşlar? Küresel şehirlerdi. İstanbul mesela hangi şehirdir? Bölgesel bir şehirdir. Elazığ ise arkadaşlar yerel bir şehirdir. O zaman şehirlerin yerel, bölgesel ya da küresel olması ne ile ilgilidir? Gücüyle, ekonomisiyle, siyasetiyle ya da arkadaşlar sanatıyla ilgilidir. Sorumuz neydi? Küresel etkiye sahip şehirlerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangileri yanlıştır? A seçeneğinden başlayalım. Genellikle gelişmiş ülkelerde yer alan şehirlerdir. Doğru. Saydığım şehirler hangileriydi? New York'tu, Londra'ydı, Tokyo'ydu. Bunlar neydi? Gelişmiş ülkelerde yer alan şehirlerdi. Bu şehirler için ne diyoruz? Bilim, teknoloji ya da sanatta uzmanlaşmış kurumlara sahip şehirlerdir. O zaman A doğruydu, B doğruydu. C kalsın arkadaşlar. Geldik D seçeneğine. Bu tür şehirlerde çıkacak ekonomik ve siyasi olaylar tüm dünyayı etkiler. Size hemen şöyle ifade edeyim. Afrika'daki herhangi bir ülkede bulunan bir şehirde meydana gelen ekonomik kriz dünya ekonomisini çok fazla etkilemez. Ya da arkadaşlar Mısır'daki, örneğin Mısır'ın başkentindeki Kahire'de bir terör olayı dünyayı çok fazla etkilemez. Ama New York'ta meydana gelen bir ekonomik kriz ya da Londra'da meydana gelen bir terör olayı dünyayı etkiler. O zaman D seçeneği de doğru. E seçeneğine geliyoruz. Küresel şehirler için ne diyoruz? Ulusal, uluslararası ticaret, borsa, bankacılık gibi ekonomik faaliyetlerin yoğun olduğu şehirlerdir. Bu seçenek de doğru. Bizim burada yanlış olarak aradığımız seçenek C'de yer alıyordu. C'de ne diyor? Yerel yaşam tarzının korunduğu. Arkadaşlar yerel yaşam tarzının korunduğu şehirler geri kalmış ülkelerdeki dış dünya ile ilişkisinin gelişmediği şehirlerdir. Ki bu şehirler insani gelişim endeksinin düşük olduğu şehirlerdir. Yani C seçeneğinde verilen özellik küresel şehirlerin özelliği olamaz. Bir sonraki sorumuza geliyoruz. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar Türkiye haritasının Türkiye haritasındaki yorumla ilgili bir soru. Sorumuza geçelim. Diyor ki haritada Türkiye'deki bazı gıda sanayilerinin geliştiği alanlar gösterilmiştir. Mesela şu sembolün olduğu yerde ne varmış? Et kombinası varmış. Şu sembolün olduğu yerde ne var? Şeker fabrikası var. Ya da çay bardağının olduğu yerde ne var arkadaşlar? Çay fabrikası var. Şimdi sorumuzun kökünü verdik. Gelelim seçeneklere. Sorumuz ne diyordu? Buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisine ulaşılamaz? A seçeneği şeker fabrikaları Türkiye'nin geneline dağılmıştır. Arkadaşlar şeker fabrikalarına baktığımızda bakın İç Anadolu'da şeker fabrikası var. Ege bölgesinde var, Doğu Anadolu bölgesinde var, Karadeniz bölgesinde var. O zaman şeker fabrikaları Türkiye geneline dağılmıştır ifadesi nedir arkadaşlar? Doğrudur. Peki B seçeneği kalsın burada. C seçeneğine gelelim. Zeytinyağı fabrikaları Akdeniz iklimiyle paralellik gösterir. Arkadaşlar zeytinyağı fabrikaları şu sembolle gösteriliyordu. Bakın şurada zeytinyağı fabrikası var. Şurada zeytinyağı fabrikası var. Şurada zeytinyağı fabrikası var. Peki Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi ve Marmara bölgesi. Bu gösterdiğim şu üç alanda hangi iklim var? Akdeniz iklimi var. O zaman zeytinyağı fabrikaları Akdeniz iklimiyle paralellik gösterir açıklaması doğru. Çay fabrikalarına gelelim. Mesela çay fabrikası bardak sembolüyle gösterilmişti. Bu haritada sadece nerede var arkadaşlar? Doğu Karadeniz'de var. O zaman bu da doğru. Geldik E seçeneğine. E seçeneği şöyle söylüyor. Fabrikaların bu şekilde dağılımında ham madde temini etkili olmuştur. Doğru bir açıklama. Niye? Mesela Erzurum Kars bölümünde et kombinalarının, İç Anadolu'nun genelinde şeker fabrikalarının, Rize ve çevresinde çay fabrikalarının olması neyle ilgilidir arkadaşlar? Ham madde temininin kolay olması ile ilgilidir. O zaman A, C, D, E seçeneklerindeki bilgilere ulaşabiliriz. Geldik B seçeneğine. B seçeneği şöyle söylüyor. Ayçiçeği yağı fabrikalarının üretimi zeytinyağı fabrikalarından azdır. Şurada anlaşalım. Bu haritada fabrikaların yani gıda sanayinin dağılımı var. Fabrikaların üretim kapasitesiyle ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla üretimle ilgili bir bilgiye ulaşamayız. Yani cevap B seçeneği olmuş oluyor. Geldik bir başka soruya. Biyoçeşitlilikle ilgili bir soru. Biyoçeşitliliğin tanımını yapmış ve daha sonra demiş ki biyoçeşitlilikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yer unutmayalım ekvatordur. Yani biyoçeşitlilik iklimle ilgilidir. İklimin yanı sıra başka faktörler de devreye girebilir. Mesela yer şekilleri devreye girebilir, insanlar devreye girebilir. Ama biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yer neresiymiş? Ekvator ve çevresiymiş. O zaman E'den başlayalım. Kurak olan çöl iklimiyle soğuk olan kutup ikliminde canlı çeşitliliği azdır. Niye azdır? Çünkü orada iklim koşulları canlıların yaşaması için çok da uygun değil. Bu doğru bir seçenek.
Yani bilgi anlamında doğru. D'ye geldik. Kıtaların ve bölgelerin biyoçeşitliliği aynı değildir. Doğru. Niye aynı değildi? Çünkü kıtaların ve bölgelerin iklim koşulları ve diğer doğal özellikleri aynı değildi. Soruya başlamadan önce söylemiştik. Ekvatoral bölge dünyadaki canlı çeşitliliğinin önemli bir kısmına sahip. Niye önemli bir kısmına sahip? Çünkü canlı çeşitliliğin en fazla olduğu yerde sıcak ve nemli olmasından dolayı. C seçeneğinde doğruydu. B seçeneğine geldik. Sıcak ve nemli iklim bölgelerinde biyoçeşitlilik daha fazladır. Yani hangi kuşağı kastediyorum arkadaşlar? Tropikal kuşağı kastediyorum. Yani ekvator ve çevresini kastediyorum. Bu sorunun cevabı A seçeneği. Niye A seçeneği? Bunu dikkatli okuyalım arkadaşlar, yoksa kaçırabiliriz. Canlı çeşitliliğini yalnızca, yalnızca dediği için A seçeneği yanlış. İklim ve yeryüzü şekilleri. Hayır. Canlı çeşitliliğini mesela kıtaların kayması etkileyebilir. Paleocoğrafik faktörlerden iklim değişikliği etkileyebilir ya da devreye insanlar girebilir. İnsanların doğayı yanlış kullanması da canlı çeşitliliğini etkiler. Doğru cevap ne olmuş oluyor? A seçeneği olmuş oluyor. Bir sonraki soruya geliyoruz arkadaşlar. Sorumuz şu. Haritada taralı alanlarda orman ürünlerine yönelik üretim alanı, bir daha söylüyorum. Haritada taralı alanların orman ürünlerine yönelik üretim alanı içinde yer almamasında aşağıdakilerden hangisi etkilidir? Şurada anlaşalım. Bu harita neyi gösteriyor biliyor musunuz? Çöl ikliminin dağılışını gösteriyor. Yani şurası neresi? Kuzey Afrika, şurası Avustralya'nın ortası, şurası Orta Asya, şurası Arabistan, şurası Basra Körfezi'nin bir kısmı. Bu alanlar neymiş? Çöl ikliminin olduğu yerleri gösteriyormuş. Peki çöl ikliminin olduğu yerde ağaç türü bitkilere rastlama ihtimali nasıldır? Yok gibi bir şeydir. O zaman buralarda orman ürünlerine yönelik üretim alanlarına rastlanılmaması neyle ilgilidir arkadaşlar? İklim koşullarının elverişsiz olmasıyla ilgilidir. Yani cevabımız ne oluyor? C olmuş oluyor. Evet, bir başka soru turizmle ilgili. Yukarıda verilen turizm açısından önemli olan sembollerden hangilerinin oluşmasında kayaç yapısı etkili değildir diye bir soru arkadaşlar. Peki biz bunları biraz açalım isterseniz. Pamukkale travertenleri. Pamukkale travertenlerinin görüntüsünü aklımıza getirelim. Beyaz bir örtüyle kaplı. Peki beyaz bir örtüyle kaplı olmasının nedeni nedir? Kalker dediğimiz kireç taşının olması ile ilgilidir. Ya da Antalya İnsu mağarası. Bakın mağaraların oluşması da karstik arazi ile ilgilidir. Yani eriyebilen kayaçlarla ilgilidir. O da kalkerle ilgilidir. Peki Nevşehir peribacaları. Peribacaları her yerde oluşan bir doğal şekil değildir. Nerede oluşacaktır arkadaşlar? Volkanik arazide oluşacaktır. Yani neyin olması gerekiyor? Volkanik kayaçların olması gerekiyor. O zaman 1, 2, 4. Bunlar ne oluyor arkadaşlar?
Ne oluyor? Kayaçlara bağlı olarak oluşan yer şekilleri olmuş oluyor. Peki sorumuzda ne diyordu? Kayaç yapısı etkili olmamıştır. O zaman cevap ne olacak? 3 ile 5 olacak. 3 ile 5'in olduğu seçenek hangisi? D seçeneği. Yani bir daha söylüyorum. Şanlıurfa Göbekli Tepe arkadaşlar insanların oluşturduğu bir eski bir yerleşim alanı. Tabi tarih öncesi devirden bahsediyorum. Konya Çatalhöyük'te yine insanların oluşturduğu tarih öncesi bir beşeri bir yapıdır. O zaman 3 ile 5'in oluşumunda kayaç yapısı etkili değildir. Geldik son soruya arkadaşlar. Soru kökümüzde çölleşmenin ne olduğu ve nerelerde görüldüğü ile ilgili bilgiler var. Sorumuza geçelim hemen. Diyor ki buna göre çölleşme sonucunda ortaya çıkan sorunlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Çölleşme nedir arkadaşlar? Yağış azlığına bağlı olarak oluşan kuraklıktır. O zaman yağışın azalmasıyla birlikte su kaynakları ne olur? Kurur. Çölleşme ile birlikte oradaki canlı çeşitliliği yani biyoçeşitlilik azalır. Orada yaşam kalitesi ne olur? Bozulur. Peki çölleşmeyle birlikte su kaynakları azaldığına göre ne başlayacaktık orada arkadaşlar? Kıtlık başlayacaktır. Kıtlığa bağlı olarak orası göç verecektir. Bu saydığım ilk dört maddeyi özellikle Afrika'da çok büyük bir kısımda görebiliriz. Niye? Afrika'nın büyük bir kısmı çölleşmeye doğru gittiği için. Gelelim cevaba. Cevap E seçeneği. Arkadaşlar sera gazlarının artması çölleşme ile ilgili değildir. Ne ile ilgilidir? Sanayileşme ile ilgili olan bir süreçtir. Evet arkadaşlar, burada sosyal bilimler 1 sorularını çözdük. Sosyal bilimler 2 sorularının çözümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.